Haldun Domaç ile Futbol Vizyon. Haldun Domaç ile Futbol Vizyon.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Gerçekten de Fenerbahçe iki önemli derbi oynadı Galatasaray'la. Her iki derbiyi de kazandı. Önce onunla başlayalım istedim. Belki futbolun dışında ama tabii ki ezeli rekabet her zaman çok önemli. Fenerbahçe Opet Kadın Basketbol Takımı 82, Galatasaray Çağdaş Factoring 73 şeklinde sonuçlandı maçlardan biri. Diğeri de Fenerbahçe Kadın Futbol Takımı Galatasaray'ı 2-0 mağlup etti ve böylece 6'da 6 yaptı. Bu iki haberle başlayalım istedim. Tabii ki bunun dışında da son 24 saate yansıyan ne tür haberler varsa <coughs> hepsini sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir diyelim ve şöyle bir başlayalım. Gerçekten de değişik, ilginç haberler var. Neler var? Mourinho'dan yönetime 3 istek var. Bundan bahsedeceğiz. İsmail Yüksek transferinde sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Arda Fenerbahçe'ye yine iyi gelecek. Onu da söylememiz gerekiyor. Yani Arda Güler'den bahsediyoruz. Livakovic'e Suudi Arabistan'dan teklif var. Fenerbahçe tekliflere ne tür yanıt verdi? Onu da sizlerle paylaşacağız. Ve Mourinho adada çıkan bir haber için çok fena öfkelendi. Bu haberlerin altlarını da doldurma gayreti içerisine gireceğiz. Şöyle başlayalım isterseniz. Fred'le başlayalım önce. Çünkü Fred konusunda son 2 haftadır performansı tartışıldığı için ne oluyor? Fred'e bir şey mi oldu cümleleri vardı. Fred tatilde de çalıştı ve o iki maçlık olumsuz performansı ortadan kaldırmak için ciddi bir çaba sarf ediyor. Özel antrenörle çalıştı ve özel antrenmanlar yaptı. Fred'in de zaten profesyonellik anlayışı bunu gösteriyordu. Hemen bir başka isimden bahsedelim. Çağlar Söyüncü. Çağlar da Samsunspor maçına hazır olacak. Bireysel çalışıyor. Takım çalışmalarına başlayacak. İsmail Yüksek'le ilgili daha detaylı bilgi vereceğim ama en azından başlangıç olarak onun da Samsunspor maçına yetişeceğini söylemem gerekiyor. Bu bilgiyle devam edelim. Şimdi şöyle Tadic'le ilgili bir gelişme var. Tadic'ten bahsetmem gerekiyor.
13 maçta 5 gol 6 asistle oynadı Tadic. Bu performansı, yani 11 gole katkılı performansı Sırbistan'da dikkat çekti ve Sırbistan basını da, Sırbistan kamuoyu da ayağa kalktı. Neden milli takımda oynamıyor diye ve dön çağrısı kamuoyu tarafından, Sırp basın ve spor camiası tarafından oyuncuya duyuruldu. Ama oyuncunun düşüncesini sizlerle paylaşalım. Diyor ki bu sene Fenerbahçe'nin şampiyon olması için çalışacağım. Enerjimi iki yere bölmek istemiyorum. Doğal olarak tabii yaş itibariyle bir yerde bir performans sergilemek mutlaka onun için de olumlu olacaktır. Madem milli takımdan bahsettik, bir başka konudan bahsedelim. Milli arada Fenerbahçeli futbolculardan İrfan Can gol attı. Milli takımımızın liderliğini sürdürmesini sağladı. Mert Müldür iyi oynadı. Edin Dzeko Bosna Hersek Almanya maçında gol attı. Yani yaşı çok önemli değil. Her zaman gole yakın oyuncu olduğunu da gösterdi. Yine madem milli takım üzerinden gidiyoruz, Arda Güler'den biraz bahsedelim. Arda Güler 15 maça daha çıkarsa Fenerbahçe 2 milyon euro daha kasasına koyacak ki bu gerçekten çok önemli bir durum. Yani Arda hem oynayarak ülkemizi temsil ediyor oynadığı süreçte ve oynadığı süre, oynadığı maç sayısı çoğaldıkça da kulübüne, eski kulübüne Fenerbahçe'ye kazandırmaya devam edecek. Filip Kostic'ten de bahsedelim. Filip Kostic'in hazır hale gelmesi bu milli arada iki yönden Fenerbahçe'ye olumlu yansıyacak. Bir tanesi Maximin'in performansının yükselmesi, ikincisi Oosterwolde'ye de zaman zaman alternatif olması dikkat çekici bir gelişme olarak duruyor, onu da söyleyelim. Ve gelelim Livakovic'e. Livakovic'e Suudi Arabistan'dan teklif var. Yani oyuncuyu transfer etmek istiyorlar. Fenerbahçe'nin kapısını çaldılar ama Fenerbahçe şunu söyledi. Hani klasik tabirle başka kapıya, bizim satılacak kalecimiz yok dediler. Durum bu şekilde, onunla ilgili de bilgi verelim. Yani oyuncular her geçen gün üstüne koyarak devam ettikçe de transfer teklifleri gelmeye devam ediyor. Şimdi Mourinho'nun başlıklarımızdan birini hemen paylaşmıştık. Yönetimden 3 isteği dedik. Nedir bu istekler? Onlar gerçekten çok çarpıcı istekler. Onları sizlerle paylaşalım. İsteklerden birincisi diyor ki İrfan Can ve Osayi Samuel'le derhal Sözleşme yenileyin, anlaşın diyor. Birincisi bu. Birincisi. İkincisi, İsmail'in maaşını düzenleyin, İsmail Yüksek kalsın diyor. Her ne kadar Sofyan Amrabat geldi, işte o oynayacak, İsmail Yüksek için artık süre bulmak kolay değil cümleleri ortaya çıkmış olsa da İsmail'in maaşının düzenlenmesini istiyor ve üçüncü olarak da Oosterwolde'nin maaşına zam yapılmasını istiyor. Çünkü Oosterwolde konusunda biraz sıkıntısı var, onu söyleyelim. Dolayısıyla bu üç isteğini sizlerle paylaşmaya çalıştık. Şimdi şöyle devam edelim. Bu oyuncularla ilgili genel durumu da sizlerle paylaşmaya başlayalım. Oyuncular, madem gündeme getirdik oyuncuları. Şimdi bu noktada Mourinho'nun canını sıkan gelişmeden bahsetmem gerekiyor. Yani öfkelendiği bir durumdan bahsetmemiz gerekiyor. Sportif direktör Tim Standet, kim bu sportif direktör? West Ham'ın sportif direktörü diyor ki bizim için çok faydalı bir transfer olur diyor West Ham'ın sportif direktörü. Kimden bahsediyor? Oosterwolde'den bahsediyor. Yani zam istediği oyuncudan, Mourinho'nun yönetimden zam yapılmasını istediği oyuncudan söz ederek ve transfer etmek istiyor. Bu olay biraz Mourinho'nun canını sıktı ve öfkelendi. Elinizi çekin takımımın üzerinden diyor ama çok kolay değil çünkü ikinci oyuncu için de benzer durumlar ortaya çıktı. O da Osayi Samuel. Osayi Samuel'e de teknik direktör Palmer, yani Norwich City'nin teknik direktörü diyor ki eğer gelirse benim için çok kolaylık olur, çok rahatlık olur, çok mutlu olurum diyor. Şimdi böyle olunca işin ikinci kısmı da can sıkıcı hale geldi. Yani Osayi Samuel kısmı da can sıkıcı oldu. Bu noktaya baktığımızda da Mourinho adada oyuncularına talip olunması nedeniyle can sıkıcı bir süreç yaşıyor ada tarafına baktığımızda diyelim. Ve devam edelim. İsmail Yüksek. İsmail Yüksek de Portekiz basınına göre Benfica'daki 3. Türk oyuncu olacak. Orkun Kökçü ve Kerem Aktürkoğlu'ndan sonra İsmail Yüksek de Portekiz'e gidecek deniyor. Ama taliplileri sadece Portekiz değil, onu da söyleyelim. Olimpik Lyon ve Marsilya'da oyuncuya talip. 15 milyon TL alıyor ve az önce söyledim, Mourinho onun maaşının düzeltilmesini istiyor. Samsunspor maçına da hazır hale geldiğini söylemem gerekiyor bu noktada. Evet, şimdi Oosterwolde ile ilgili biraz daha detaylı bilgi vereceğim size. Çünkü Oosterwolde konusu biraz daha derin incelenmesi gereken bir konu ama bir noktadan daha bahsedelim. Erik ten Hag, yani adada, hani diyoruz ya adada hep böyle Fenerbahçe'nin oyuncularıyla ilgili Mourinho'nun canını sıkacak gelişmeler var. Ama bir de Mourinho'nun gözüne bakan bir Manchester United taraftarı var. Neden öyle oluyor onu da söyleyelim. Erik Ten Hag'dan kurtar bizi Mourinho demeye başladılar. Eğer Fenerbahçe maçını kaybederse Erik Ten Hag gidecek, Thomas Tuchel'in gelme ihtimali yükselecek diye şimdi Fenerbahçe'nin Manchester United'ı yenmesini bekliyorlar. Gerçekten de ilginç bir durum. Yani bir taraftan öfkelendiriyorlar Mourinho'yu, diğer taraftan da gözünün içerisine bakıyorlar. Böyle bir ikilemden bahsediyoruz. Oosterwolde ile ilgili gelişmeleri biraz daha detaylandırayım. Oosterwolde de maaş zammını Mario Branco'dan istedi. West Ham'ın talip olduğu oyuncu 850 bin euro kazanıyor. Tabii bu ölçekte 1,5 milyon euroları görmesi gerekiyor. Onu söyleyelim. 15 milyon euro güncel piyasa değeri var. İtalyanlar peşinde. West Ham çok net bir şekilde biz almak istiyoruz. Tim Standard zaten sportif direktör almak istiyoruz diyor. Şu ana kadar onu da söyleyelim ve tamamlayalım güncel bültenimizi. 12 milyon euroluk bir teklif geldi kendisine fakat Fenerbahçe'de fiyatı belirledi. Diyorlar ki herhangi bir takım Oosterwolde'yi transfer etmek istiyorsa 20 milyon euro ile kapımıza gelmesi gerekir diyor Fenerbahçe. O da bu hemen devre arasında verir mi? Bence ondan da emin değilim. Fenerbahçe'nin gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.